Selam arkadaşlar. Yorgundum, yatmak üzereydim. Instagram'da şemalarla ilgili bir post gördüm, bir reklam gördüm. Bunun üzerine de bir video çekeyim dedim. Şimdi şemalar ne? Psikolojideki yeni bir anlayış. Meseleleri, insan psikolojisini daha hızlı çözüme ulaştıran, meseleleri daha hızlı çözen bir sistem. Ben çok fazla ilgilenmiyorum yani. Ne denir? Kendi ne denir? Tezlerimle ilgileniyorum. Şimdi onunla olan bir bağlantısından bahsedeceğim. Orada büyük aşk diye sözünü ettikleri bir durumdan bahsediyor ve bunun anneden doğduğumuz zaman annemizle olan ilişkimizde olan bir nevi bir takıntı veya onu arayış olduğunu söylüyor. Daha sonra büyüdüğümüz zaman ya da işte yetişkin olduğumuz zaman bu bizi o bağlama sokacak kişileri hayatımıza çektiğimizi veya onlarla aşk yaşadığımızı söylüyor. Şimdi ben de kara sevda diyorum buna, aşka. Ne zaman kara sevda oluyor? Arada sınırlar kalkınca kara sevda oluyor. Bu ruhsal bağlar, bağlantılar en üst seviyeye ulaşıyor. Hem eril hem de dişil yandan. Ve bu korkunç bir bağımlılığa dönüşüyor. Bir ruhsal dengesizliğe dönüşüyor. O yüzden de bütün aşklar ne denir? Kötü bitiyor. Ve insan deli gibi bunu arıyor. Ben bunun doğal bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunun insanın hakikati bulması için, gerçekle yüzleşebilmesi için bir araç veya zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Şimdi doğum zamanına dönersek, doğduğumuz zaman biz tamamen dişi oluyoruz. Tamamen edilgen oluyoruz. Annemiz, işte bize bakım sağlayan kişi tamamen eril oluyor ve bizi her koşulda yönetiyor. Yönetmesi gerekiyor. Ve burada kurmuş olduğumuz bağ yani orada şekillenmiyor. Bu olgu, eril dişil bağlamı hayatın doğasında var. Var yani, olmak zorunda. Bunu oraya bağlayıp işte ana ne denir, anneye olan bağlılığı, bağımlılığı veya o şemayı işte hayatımıza geçirdiğimizi söylüyor. Bundan vazgeçemediğimizi ve kendimize ona uygun insanları çekip onlarla aşık olup ve hep aynı şeylerle karşılaştığımızı söylüyor. Tamam. Aslında olay şöyle oluyor.
Bilinçler arasındaki bağ sıkıntılı olmuyor. Bilinç dahilinde oluyor. Ama karşılıklı kişilerin aşk olduğu zaman bilinç dışları duygusal olan bağı oluşturuyor. Ve bu duygusal bağda ne denir? Bilinç dışında ve haddini aşıyor her koşulda. Ama aşkın benim genel olarak tanımıma bakarsam eril ve dişil yanların bağlanması. Yani aşık olan bir insan ister eril olsun ister dişi olsun ruhunun iki yanı birden aktifleşiyor. İki yanı birden alevleniyor, enerjileniyor. Ve bu sınır koyulmazsa kişiler arasında, ki koyulamıyor ya da bunu öğrenmek gerekiyor aslında belki de. Bu bağ gitgide kuvvetleniyor, kuvvetleniyor ve 2-3 ay içerisinde içinden çıkılmaz bir travmaya dönüşüyor. Kim olursa olsun, kaç yaşında olursa olsun burada sınırlar koyulamadığı zaman hep aynı şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi bu durum anne ile olan kurduğumuz bağ, işte az önce dediğim gibi bizim dişi olduğumuz. Şimdi bu ama bizim bu dişi yanımız var yani sürekli var. Hatta bu ilahi olan yanımız. Allah'a yönelen yanımız. Çünkü Allah bizim sahibimiz. Biz de onun aitiz biz de ona. Belki de çözüm bu. Yani bence çözüm bu. Ait olmak, bir insana ait olmak fikrini ne denir? Sonsuz bağlamda değerlendirmemek gerekiyor. Yani birisiyle bir görüşme yaptığınız zaman o anda karşılıklı ruhsal bir etkileşim oluyor. Eril ve dişil yanlarımız bağlanıyor birbirine ve konuşma bittiği zaman da o bağ kesiliyor. Fakat aşk olduğu zaman, telefon kapandığı zaman da kalp ve zihin sürekli orada kalıyor. Yani karşılıklı takılı kalıyor. Bu da aslında sonsuza götürme çabası. Fakat sonsuz olan şey hayatın özü, hayatın ortaya çıkmış nesnel varlığı sonsuz değil. Oradaki her şey sonlu görebildiğimiz, deneyimlediğimiz veya var olan her şey. Ama var olan her şeyi oluşturan şeyin özü sonsuz. Bizim düşüncemiz de öyle. Düşüncemizin de özü sonsuz. O yüzden bir şey düşündüğümüz zaman sonsuz bağlam içerisinde onu değerlendirmek istiyoruz. Birini sevdiğimiz zaman sonsuza kadar sevmek istiyoruz. Bir aşk olduğu zaman veya her ne olursa olsun.
Şimdi yani aslında söyledim. Mesele bu sınır koymak. Yani şemalarla da bunu yapıyorlar. İnsan yetişkin olduğunda ne oluyor? Çocukluktan kurtuluyor ve sınır koymayı öğreniyor. Bir nevi eril olmayı öğrenmekle alakalı. Ama şimdi eril olduğumuz zaman bilincimizde ne oluyor? Dişi yanımız bilinç dışına kaçmış oluyor. Yani anneyle kurmuş olduğumuz o ilişki, dişi ait olma hali bilinç dışında oluyor. Bu tehlikeli. Her koşulda bilinç dışı tehlikeli. Ve ne denir ona, bu şemalar veya işte insanların uyguladığı metotlar bu aşktan uzaklaşmak veya işte aşka çekildiğin insanla evlenmemek, işte o aşkı yaşamamak, yürütmemek. Ama hayatın doğası bence bunun tersini söylüyor. Yani aşkı yaşamalıyız ki oradaki o ızdırabı çekmeliyiz ki her seferinde bir şeyler öğreneceğiz yani. O öğrendiğimiz şey de aslında bize hayatı öğretiyor. Genelde ama küskünlükle sonuçlanıyor. Suçu karşı tarafa atmakla sonuçlanıyor. Bu durumda aslında bir şey öğrenmemiş oluyoruz. Öğrenmemiz gereken şey hayatın yanları yani. Hayatın çok acımasız bir yanı var. Çok da güzel bir yanı var. Ama hayatta denge arıyorsak acımasız ve ne denir iyi ve kötü yanları kısıtlamamız gerekiyor, sınırlamamız gerekiyor. Tabii insan, yani dişi yanımız var ve bu ait olmak istiyor. Yalnız kalmak istemiyor. Eril yanımız yalnız, yapayalnız. Dişi yanımızda hep birisini arıyor. Birisinin yamacında olmak istiyor. Bir liman arıyor yani. Şimdi bu içimizdeki liman arayan ruhu bizim öldürme şansımız yok. Anca bilinç dışına atabiliriz bunu. Bunu bilinç dışına attığımızda da az önce dediğim gibi bağlamlar çok genişliyor, bilinç dışı çarpıklaşıyor. İşte bilinç dışı diyoruz ona, olduğundan çok daha fazla enerji yükleniyor ve bu enerjiyi sadece aşkımıza değil, iletişim kurduğumuz tüm insanlarla paylaşıyoruz. O bilinç dışımızı. Onlarla etkiliyoruz yani insanları duygusal olarak. Ve ne oluyor? Ne kadar büyük bir bilinç dışı varsa o kadar sıkıntı yaratıyor iletişimlerde, etkileşimlerde, dostluklarda, ilişkilerde.
Yapmamız gereken şey bu toksik denilen kara sevda halini yaşamak gerekiyor. Başka çaresi yok yani bunun. Ama yaşadıktan sonra da kimseyi suçlamamak gerekiyor. Yani burada suçlu yok. Karşınızdaki insan gerçekten kötü bir insan da olabilir ki genelde öyle olmuyor. Yani bakın kısaca anlatayım. Dişi yanımızda, ait olan yanımızda yay ve oğlak enerjileri var. Birisi öfke, birisi sadizm. Siz ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar iyi davranırsanız davranın, gönderdiğiniz enerji, paylaştığınız enerji onu çok fazla sınırlayıp sadizm yaratıyor. Siz onu gerçekte sınırlamasanız bile, çok özgürlükçü bir insansınız diyelim. Hiç sınırlamıyorsunuz karşı tarafı ama enerjiniz onu boğuyor. Yani o insan ve aynı zamanda siz bir travma içerisine giriyorsunuz. Bu 2-3 aylık çok yoğun bir etkileşim sonucunda ben bunun olduğunu gördüm. İşte ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu yaşayacağız. Bu derin kederleri çekeceğiz ki hakikate ulaşabilelim, gerçeği görebilelim, gerçeğe dokunabilelim yani. Yoksa, bu yoksa neyin yoksası? Aşktan kaçarsak, küsersek bu küstüğümüz şey ama bizim kaderimiz oluyor. Hayat oluyor. Hayata küsüyoruz. Allah'a küsüyoruz aslında. Yani ya da karşı tarafa atıyoruz suçu. O adam, o kadın kötüydü diyoruz. Onu lanetliyoruz. Şimdi bu durumların hiçbirisinde bir uyanıştan bahsedemiyoruz. Aldığımız derslerden çektiğimiz çilelerin hepsi bilinç dışında kalıyor. Ve bilinç dışında olan şeyler de bize çok büyük yük getiriyor. Ölene kadar o çileyi üstümüzde taşıyoruz ve ne manaya geldiğini de bilmiyoruz. Burada olması gereken şey bu kara sevda durumunda ister sizi engellemiş olsun, ister kaçmış olsun, ister kazıklamış olsun, ne olmuş olursa olsun. Bu durumu karşı tarafı suçlayarak kendinize pay çıkarmayın. Ya da kendinizi suçlayarak da pay çıkarmayın. Burada suçlu yok. Bu aşkın doğası böyle. Hastalıklı bir durum. Neden hastalıklı? Akıl almaz bir seviyede bir bağ kuruluyor. Şöyle söyleyeyim. Aşk bağı kurulduğu zaman insanın duyguları ve düşünceleri, enerjileri, çakraları sanki 10 kat daha fazla çalışıyor. Hislerimiz çok daha kuvvetleniyor. Algımız çok daha fazla açılıyor. Ve bu durum yani aşkın dışında da benim yaşadığım kişisel travmada da benzer bir şey oluyor. Korku vesaire bir durumlarda.
O anda mesela şöyle bir şey yapabiliyorum. İstediğim bir sevdiğim arkadaşımı düşünüyorum ve onun ruh halini anlayabiliyorum. Çok kolay oluyor. Veya saatin kaç olduğunu hissedebiliyorum. Yani hislerim çok kuvvetli oluyor. Fakat müthiş bir azap içerisinde oluyor insan. O kadar büyük bir enerji altında olduğu zaman. Bunu nasıl diyeyim? Burada olayımız şu. Aşkı anlarken ya da yaşıyoruz, bir tane aşk yaşadık. Bir travma yaşadık, atlattık. 3 ay yaşadık, 6 ay onun travması sürdü. Daha sonra bir tane daha yaşıyoruz. Şimdi burada olayımız her seferinde biraz daha kavrayıp meseleyi, sınırları yaratabilmek. Yani çünkü bu aitlik, sahiplik olgusu sonsuz değil biz yaşayanlar arasında. Yani canlılar arasında. Bu zamanla sınırlı her daim. Konuşurken bir aradayız. Şimdi aynı eve taşınıyorsun, evleniyorsun, sürekli birlikte oluyorsun. O zaman da 3 ay sürmüyor da 3 yıl sürüyor. 3 yılın sonunda o aşk bitiyor yani neticede. Her halükarda bitiyor. Buna duyduğumuz özlem, o da işte aslında o özlemi Allah'a duymamız gerekiyor. Mutlak sonsuz bir olguya ait olmamız gerekiyor. Yani böyle, bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.